Baka baka sevmedim diyorsun. Sevmedim deme bana bana, elde avuçta yok kalpte yara.
Ой, в общем, в любой непонятной ситуации я всегда делаю.
Baka baka sevmedim diyorsun. Sevmedim deme bana bana, elde avuçta yok kalpte yara.
Poma sıkasım var hala. Bu şehri yakasım var hala. İçeride bir yerlerde hala. Tükeniyor umutlar, kanıyor yara.
Bana bana gel, kaçma güzel. Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri var.
Bize dünyalar bile dar. Yanımda ol, benim hayalim var. Zarardayım, her sancım kar. <laughs> Benim de küçük bir kalbim var.
Hıçkıra hıçkıra ağladım ben, derdimi anlatamadım, beni bırak.
I might link my ting from barking. seven A M in the morning, she's calling, I'm yawning.